Senin hayalin ne, en büyük hayalin?
Benim hayalim hem müzikte hem eğitimimde en iyi noktaya gelebilmek.
En iyi noktaya gelebilmek.
En iyi noktaya gelebilmek.
Başka bir hayalin yok yani.
Yani <laughs> şu andaki en büyük hayallerimden.
Evet, o, o olduğu zaman zaten olacak. En büyük hayaliniz ne diye sorduk. Gelen e, hem internetten gelen hem buradan gelen cevaplar var. En büyük hayalim Beyaz'ın siz bizim Çekoslovakyalılaştıramadıklarımızdan mısınız demesi. Onu ben diyemem ki, söyleyemem onu. Evet. Sırtıma et parçası bağlayıp köpeklerden kaçmak demiş Fatih. Sevdiğim çocuğu seven kız arkadaşımın kafasını duvara sürtüp alev çıkartmak demiş Zeynep. Mısır tarlasında çırılçıplak geri koşmak demiş. Allah Allah. Evet, enteresan. Enteresan gerçekten. Uçağa bindiğimde önümde oturan kişiye para verip iki Kadıköy uzatır mısınız demiş. <laughs> O hayale bak. Dilara'nın hayali hep içim, içimde kalmış. Fatma'nın hayali bir otobüse karnımda yastıkla girip bana yer verdiklerinde yastığı karnımdan çıkartıp arkama koyup yaslanmak diyor.
<laughs>
Harika. Bu bir hayal değil, fantazi. Vay, Mert'in hayali güzel. Real Madrid'de oynayıp Ronaldo'ya pas vermemek diyor. En büyük hayalim. Küçüklükten beri en büyük hayalim Tom'un Jerry'yi yakalayıp yemesi. <laughs> bir, bir türlü yiyemedi abi diyor. Galatasaray forması giyip Fenerbahçe tribününde en büyük Beşiktaş diye bağırmak. En büyük hayali. Parayı bulup Ferrari alıp motoru kızdırıp üzerinde yumurta kırıp ekmek banmakmış. Abi öğrenci insanız. Bizim hayalimiz ne olacak? Makarna cenneti. Dallarında fiyonk makarnalar yetişen. <laughs> Çok güzel. Makarna cenneti diyor. Öyle bir şey hayal ediyor.
Salkım söğüt.
Dallarında fiyonk makarnalar yetişen, çubuk makarnalardan da şelale olsun diyor. Can Demirbaş çok güzel. Kıvanç Tatlıtuğ ile yüz nakli diyor. En büyük hayali. Melda, en büyük hayalim yaptığım makarnanın kapağını kapatıp açtığımda onun zeytinyağlı dolma olması. Öğrenciyiz demiş. Aşk-ı Memnu'daki köşkü satın almak isterdim abi. O evde vardır bir hayır diyor. <laughs> Beyaz Show'a gelip klostrofobide ilanı aşk etmekti. Beyaz Show'a geldim ama yemedi diyor. Kim bu arkadaş? Var mı? Burada mı? Peki. Görünmüyor ortalıkta. Bir ziraat mühendisi olarak Beyazıt'ta suni tohumlama yaparak yavrularını gö... gö oh be abi. <laughs> Yavrularını göre, göre, yavrularını görebilmek ve daha sonrasında ıslah çalışmalarında bulunmak demiş. Best model kızlarını istiyorum diye direkt yazmış. Bak bir tane. En büyük hayalim Rihanna'nın ayakkabısı olmak. Beşir yazmış. Pilot olup uçamamak. En büyük hayalim ben otobüste mesaj yazarken yan taraftan mesajımı okumaya çalışan teyzeye başka bir şey daha ekleyeyim mi teyze? <laughs> Allah. Bir talk show sunucusu olup Beyaz'ı telefona bağlayıp saatlerce bekletmek ve en sonunda Beyazıt'cığım orada mısın demek. Kız meslek lisesinde tek erkek olmak. O hani herkesin hayaliydi. Hepimiz lisedeyken zile, zile, zile ha bu ilçe zannettim ya. Zile basıp ay çok güzel ya hayale bak. Aferin kim yazdıysa. Bak ne güzel bizim dönemimiz bu herhalde. Zile basıp kaçamayan, erik çalarken yakalanan şişman çocuklar için hızlı koşturan bir ayakkabı yapmak isterim. Bravo. Bravo. Harika. Ağlatacak hayaller. Normali yok ya abi, acayip olsun hayallerimin demiş. Niagara şelalesinden atlarken su gelir güldür güldür gel de yar beni güldür. <laughs> Abi, ne güzel hayaller. Harika. Oğulkan demiş ki cin olmadan adam çarpmak istiyorum abi demiş hayal. Abi çok güzel. Bunu kim yazdı buradan? Nişanı atayım yeter abi demiş. <laughs> Geldi. Oradan, oradan cevap geldi. Tuğba demiş ki özgürlük heykelinin tepesine çıkıp sen mi özgürsün ben mi arkadaş? <laughs> Küçükken dört dişimi çekmek uğruna seni oğluma alacağım diyen doktor amcayı bulup sırf yalan söyledi diye ağzındaki dört dişi çekmek isterdim demiş. Çok güzel hayaller. Çok teşekkür ederiz. Mükemmel hepsi birbirinden güzel. Oğuz gel abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.